Evinizde bu çiçekten varsa derhal çöpe atın. Bu çiçeğin zehirli olduğunu ben, ailem, doktorlar, hemşireler, oradaki hiç kimse bilmiyormuş.
Evet, bu görmüş olduğunuz çiçek zehirliyor. Sosyal medyada içerikler üreten Meryem Can isimli bu kadın, evlerde sıkça bakılan difenbahya adlı bitki sebebiyle nasıl zehirlendiğini anlattı.
Videolarda arkamda belki görmüşsünüzdür. Çok sevdiğim bir çiçekti ama nereden bilirdim ki zehirli olduğunu. Peki bu olay nasıl gerçekleşti? Nasıl zehirlendim? Çiçek çok gelişen bir çiçek. Başı öne doğru eğrilmişti. Ben de onu düzeltmek amacıyla geriye doğru iterken çiçek ortadan çat diye kırıldı.
Evde baktığı difenbahya yani halk arasında ağlayan çiçek olarak bilinen bu çiçeğin yaprağının içinden akan sıvı genç kadının ağzına doğru sıçradı. Ardından dilde yanma, konuşamama gibi sorunlar yaşamaya başladı. Şikayetleri durmayınca çiçekle birlikte acile gitti. Doktorlar çiçekten zehirlendiğini ve böyle bir vakayla ilk kez karşılaştıklarını söyledi. Genç kadın uygulanan tedavinin ardından yavaş yavaş kendine geldi. Yani evlerin salonlarında sıkça tercih edilen bu bitki çok sevilse de özellikle çocuklar ve evcil hayvanlar için büyük tehlike arz ediyor. Peki sizler difenbahya bitkisinin zehirli olduğunu biliyor muydunuz? Yorumlarda konuşalım.